Bismillahirrahmanirrahim. 7. söz. Şu kainatın tılsım-ı muğlakını açan Âmentü billahi ve bil yevmil âhir. Ruhu beşer için saadet kapısını fetheden ne kadar kıymetli iki tılsım-ı müşkil küşa olduğunu ve sabır ile Halık'ına tevekkül ve iltica ve şükür ile rezzakından sual ve dua ne kadar nafi ve tiryak gibi iki ilaç olduğunu ve Kur'an'ı dinlemek, hükmüne inkiyat etmek, namazı kılmak, kebairi terk etmek, ebedül abad yolculuğunda ne kadar mühim, değerli, revnektar bir bilet, bir zad-ı ahiret, bir nur-u kabir olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Bir zaman bir asker meydan-ı harp ve imtihanda kar ve zarar deveranında pek müthiş bir vaziyete düşer şöyle ki: sağ ve sol iki tarafından dehşetli derin iki yara ile yaralı ve arkasında cesim bir arslan ona saldırmak için bekliyor gibi duruyor ve gözü önünde bir dar ağacı dikilmiş, bütün sevdiklerini asıp mahvediyor, onu da bekliyor. Hem bu haliyle beraber uzun bir yolculuğu var, nefyediliyor. O biçare şu dehşet içinde meyusane düşünürken, sağ cihetinde Hızır gibi bir hayırhah, nurani bir zat peyda olur. Ona der, meyus olma, sana iki tılsım verip öğreteceğim. Güzelce istimal etsen, o arslan sana musahhar bir at olur. Hem o dar ağacı sana keyif ve tenezzüh için hoş bir salıncağa döner. Hem sana iki ilaç vereceğim. Güzelce istimal etsen, o iki müteaffin yaraların iki güzel kokulu gül-ü Muhammedi aleyhissalatu vesselam denilen latif çiçeğe inkılap ederler. Hem sana bir bilet vereceğim, onunla uçar gibi bir senelik bir yolu bir günde kesersin. İşte eğer inanmıyorsan bir parça tecrübe et, ta doğru olduğunu anlayasın. Hakikaten bir parça tecrübe etti, doğru olduğunu tasdik etti. Evet ben, yani şu biçare Said dahi bunu tasdik ederim. Çünkü biraz tecrübe ettim, pek doğru gördüm. Bundan sonra birden gördü ki, sol cihetinden şeytan gibi dessas, ayyaş, aldatıcı bir adam, çok zinetler, süslü suretler, fantaziyeler, müskirler beraber olduğu halde geldi. Karşısında durdu, ona dedi: hey arkadaş, gel gel beraber işret edip keyif edelim. Şu güzel kız suretlerine bakalım, şu hoş şarkıları dinleyelim, şu tatlı yemekleri yiyelim. Sual: ha ha, nedir ağzında gizli okuyorsun? Cevap: bir tılsım. Bırak şu anlaşılmaz işi. Hazır keyfimizi bozmayalım.
Sual: Ha şu ellerindeki nedir? Cevap: Bir ilaç. At şunu, sağlamsın. Neyin var? Alkış zamanıdır. Sual: Ha şu 5 nişanlık kağıt nedir? Cevap: Bir bilet, bir tayinat senedi. Yırt bunları, şu güzel bahar mevsiminde yolculuk bizim nemize lazım der. Her bir desiseyle onu ikna çalışır. Hatta o biçare ona biraz meyleder. Evet, İnsan aldanır, ben de öyle bir dessasa aldandım. Birden sağ cihetinden rahat gibi bir ses gelir, der, sakın aldanma ve o dessasa de ki, eğer arkamdaki arslanı öldürüp, önümdeki dar ağacını kaldırıp, sağ ve solumdaki yaraları def edip, peşimdeki yolculuğu men edecek bir çare sende varsa bulursan, haydi yap, göster, görelim. Sonra de gel keyf edelim. Yoksa sus hey sersem, ta Hızır gibi bu zat-ı semavi dediğini desin. İşte ey gençliğinde gülmüş, şimdi güldüğünü ağlayan nefsim, bil o biçare asker ise sensin ve insandır. Ve o arslan ise eceldir ve o dar ağacı ise ölüm ve zeval ve firaktır ki gece gündüzün dönmesinde her dost veda eder, gaybolur. Ve o iki yara ise birisi müz'iç ve hadsiz bir acz-i beşeri, diğeri elim, nihayetsiz bir fakr-ı insanidir. Ve o nefi ve yolculuk ise alem-i ervahtan, rahm-ı maderden, sabavetten, ihtiyarlıktan, dünyadan, kabirden, berzahtan, haşirden, sırattan geçer bir uzun seferi imtihandır. Ve o iki tılsım ise Cenab-ı Hakk'a iman ve ahirete imandır. Evet, şu kutsi tılsım ile ölüm, insanı mümini zindanı dünyadan bostan-ı cinana, huzur-u Rahman'a götüren bir musahhar at ve burak suretini alır. Onun içindir ki ölümün hakikatini gören kamil insanlar ölümü sevmişler, daha ölüm gelmeden ölmek istemişler. Hem zeval ve firak, memat ve vefat ve dar ağacı olan mürur zaman o iman tılsımı ile Saniye-i Zülcelal'in taze taze, renk renk, çeşit çeşit mucizat-ı nakşını, havalik-i kudretini, tecelliyat-ı rahmetini, kemali lezzetle seyir ve temaşaya vasıta suretini alır. Evet, güneşin nurundaki renkleri gösteren aynelerin tebeddül edip tazelenmesi ve sinema perdelerinin değişmesi daha hoş, daha güzel manzaralar teşkil eder.
Ve o iki ilaç ise biri sabır ile tevekküldür, Halık'ının kudretine istinat, hikmetine itimat. Öyle mi? Evet, emri kün feyekûne malik bir sultan-ı cihana aciz tezkeresiyle istinad eden bir adamın ne pervası olabilir? Zira en müdhiş bir musibet karşısında inna lillahi ve inna ileyhi raciun deyip itminanı kalb ile Rabbi Rahim'ine itimat eder. Evet, arifi billah acizden, mehafetullah'tan telezzüz eder. Evet, havfullah'ta lezzet vardır. Eğer bir yaşındaki bir çocuğun aklı bulunsa ve ondan sual edilse en leziz ve tatlı haletin nedir? Belki diyecek, aczimi, zaafımı anlayıp validemin tatlı tokatından korkarak yine validemin şefkatli sinesine sığındığım halettir. Halbuki bütün validelerin şefkatleri ancak bir lem'ayı tecelli-i rahmettir. Onun içindir ki kamil insanlar acizde ve havfullah'ta böyle bir lezzet bulmuşlar ki kendi havul ve kuvvetlerinden şiddetle teberri edip Allah'a aciz ile sığınmışlar. Aczi ve havfu kendilerine şefaatçi yapmışlar. Diğer ilaç ise şükür ve kanaat ile talep ve dua ve Rezzak-ı Rahim'in rahmetine itimattır. Öyle mi? Evet, bütün yeryüzünü bir sofrayı nimet eden ve bahar mevsimini bir çiçek destesi yapan ve o sofranın yanına koyan ve üstüne serpen bir Cevvad-ı Kerim'in misafirine fakir ve ihtiyaç nasıl elim ve ağır olabilir? Belki fakir ve ihtiyacı hoş bir iştiha suretini alır. İştiha gibi fakrın tezidine çalışır. Onun içindir ki kamil insanlar fakr ile fakr etmişler. Sakın yanlış anlama. Allah'a karşı fakrını hissedip yalvarmak demektir. Yoksa fakrını halka gösterip dilencilik vaziyetini almak demek değildir. Ve o bilet senet ise başta namaz olarak eda-i feraiz ve terk-i kebairdir. Öyle mi? Evet, bütün ehli ihtisas ve müşahedenin ve bütün ehli zevk ve keşfin ittifakıyla o uzun ve karanlıklı ebedül abad yolunda zad-ı zahire, ışık ve burak ancak Kur'an'ın evamirini imtisal ve nevahisinden içtinab ile elde edilebilir. Yoksa fen ve felsefe, sanat ve hikmet o yolda beş para etmez. Onların ışıkları kabrin kapısına kadardır. İşte ey tembel nefsim, beş vakit namazı kılmak, yedi kebairi terk etmek ne kadar az ve rahat ve hafiftir. Neticesi ve meyvesi ve faidesi ne kadar çok mühim ve büyük olduğunu aklın varsa bozulmamış ise anlarsın ve fısk ve sefahete seni teşvik eden şeytana ve o adama dersin, eğer ölümü öldürüp zevali dünyadan izale etmek ve aczi ve fakrı beşerden kaldırıp kabir kapısını kapamak çaresi varsa söyle dinleyelim, yoksa sus.
Kainat Mescidi Kebirinde Kur'an kainatı okuyor. Onu dinleyelim, o nur ile nurlanalım, hidayetiyle amel edelim ve onu vird-i zeban edelim. Evet, söz odur ve ona derler. Hak olup haktan gelip, hak diyen ve hakikati gösteren ve nurani hikmeti neşreden odur. Allahümme nevvir kulubena bi nuril iman vel Kur'an. Allahümme agnina bil iftikari ileyk ve la tefkurna bil istighnai anke teberra'na ileyke min havlina ve kuvvetina velteca'na ila havlik ve kuvvetik fec'alna minel mutevekkilina aleyke ve la tekilna ila enfusina. Vahfazna bihifzike varhamna varhamil mu'minine vel mu'minat. Ve salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin abdike ve nebiyyike ve safiyyike ve halilike ve cemali mulkike ve melike sun'ike ve ayni inayetike ve şemsi hidayetike ve lisani hüccetike ve misali rahmetike ve nuri halkike ve şerefi mevcudatike ve siraci vahdetike fi kethreti mahlukatike ve kâşifi tulsimi kainatike ve dellali sultaneti rububiyetike ve mübelliği merdiyatike ve muarrifi kunuzi esmaike ve muallimi ibadike ve tercüman ayatike ve mir'ati cemali rububiyetike ve medari şuhudike ve işhadike ve habibike ve rasulike ellezî erseltehu rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ala ihvanihi minen nebiyyine vel murselin ve ala melaiketike mukarrabin ve ala ibadike salihin. Amin.